Defne abla, Defne abla. Ay Defne ablam nerede ya? Ben onunla bugün hiç oynamadım. Hii, aa, bu da kim? Aman Allah'ım, ne kadar da korkunç bir şey. Hii, ay beni görmesin, ben hemen şuraya saklanayım. O da kimdi ya? Ay ben çok korktum. Defne ablam nerede? Bir daha bakayım. Hii, ay bizim bütün oyuncaklarımızı topluyor. En sevdiğim oyuncakları götürüyor. Ay eve hırsız girmiş. Defne ablama haber vermeliyim. Ay çok korkunç. Ne kadar da korkunç. Ay beni gördü. Ay beni gördü. Ay, ay beni gördü. Ay imdat. Biri bana yardım etsin. Biri beni kurtarsın. Ay çok korkuyorum. Bu maskeli de kim böyle? Ne biçim bir hırsız? Aa, Defne abla. Sen miydin? Ay Defne abla, beni neden korkuttun?
Şimdi senin başına geçeceğim.
Ben seni hırsız sandım. Seni yaramaz seni. Ama o bana çok korkunç olur Defne abla. Seni yaramaz. Ben de seni korkutayım da gör. Bak şimdi de ben seni korkutacağım. Be! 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 Defne abla, bir daha bana böyle şakalar yapma ama ben seni hırsız sandım. Çok korktum. Defne abla.